Öncelikle herkese iyi akşamlar. Güzel bir futbol gününü geride bıraktık. Beşiktaş çok eksikti. Beşiktaş çok problemliydi. Buna karşılık Samsun gibi bir deplasmandan galibiyet çıkarmayı başardı. İşte Beşiktaş'ın onca eksiğine ve onca sıkıntısına karşılık Samsun'dan galibiyetle dönmesi karşısında Fenerbahçe'nin de artık mazereti kalmamıştı. Evet, savunmada Djiku ve Becao gibi çok önemli iki isimden yoksun Fenerbahçe. Orta alanda Fred gibi bir bağlantı kopuk. Ama artık bunlar bir mazeret değil şampiyonluk yolu mücadelesinde. Çünkü Fenerbahçe'nin gerçekten güçlü bir kadrosu var, geniş bir kadrosu var ve bu geniş kadronun en azından kendi sahasında, en azından kendi sahasında Karagümrük karşısında mutlaka e, bir galibiyetin yeterli olduğu bir oyun istedi Fenerbahçe taraftarı. Öncelikle şunu söyleyeyim. İlk kırk beşte Fenerbahçe sadece Szymański ile gole yaklaştı. Sadece Szymański. Bir bakıyorsun işte top dönüyor dolaşıyor, Szymański'ye geliyor. Szymański vuruş açısını buluyor. Vuruyor, yandan gidiyor. Vuruyor, direkten dönüyor. Szymański, Szymański, Szymański. Szymański'nin yokluğunda Fenerbahçe, yani Szymański'yi alsan Fenerbahçe'de Dzeko var mı? Yok. Efendime söyleyeyim Tadiç var mı? Yok. Savunmaya bakıyorsun Mert Müldür var mı? Yok. Ama Fenerbahçe'nin en büyük problemi Fred'in yokluğunda orta sahası. Fred'in yokluğunda Fenerbahçe orta sahayı bir türlü üretken kılamıyor. Aslına bakarsanız ben şöyle düşünüyorum. İlk kırk beşte de o Szymański ile girilen pozisyonlardan bir tanesi golle sonuçlanmış olsaydı Fenerbahçe bu karşılaşmayı çok da zorlanmadan, çok da tartışılmadan kazanacaktı ama ilk yarıdaki bu görüntü golle sonuçlanmayınca olumsuz görüntü taraftarın kafasında kaldı. Ve iki bir kazanılan Karagümrük karşılaşması da ya biz iyi oynamadık, o ivmemizi kaybettik, şampiyonluk mücadelesinde üç puanla kapattığımız için en azından bu taraftan bakarsak mutlu olabiliriz düşüncesini getirdi. Tabii ilk yarıda biraz önce söylediğim gibi Tadiç var mı? Yok gibi. Tadiç var mı? Yok gibi. Efendime söyleyeyim Dzeko var mı? Yok gibi. Orta sahada Crespo, İsmail o bir türlü istenen verimi sağlayamıyor.
E o zaman nasıl kazanabilirsin? Kazanamazsın. Maçın içerisinde bazı e, tartışmalı pozisyonlar vardı ama galiba o tartışmalı pozisyonların en önemlisi gol sonrasında Icardi sevinci yapan Karagümrüklü futbolcuya taraftarın gösterdiği tepkiydi. Tabii artık biz işin oyun tarafını unuttuğumuz için sadece kazanmaya yönelik bir bakış açısıyla izlediğimiz için karşılaşmaları ve aslına bakarsanız normal zamanda da normal olarak değerlendirilmesi gereken bazı tepkiler çok anormal hale doğru dönüşebiliyor maalesef. E, ikinci kırk beşte işte o aradığı ne vardı Fenerbahçe'nin? Aradığı oyuna tutunacağı gol. Oyuna tutunacağı golü bulduktan sonra Fenerbahçe o sıkıntısını yaşamadı. Çünkü Karagümrük bu ligin en az gol yiyen takımlarından birisi olmasına karşılık sonuçta Kadıköy'desin. O kadar taraftarın karşısında ve Fenerbahçe gibi bir takıma karşı mücadele ediyorsun. Yapılabileceğin en iyisini yaptı aslına bakarsanız Karagümrük. Ona da mücadelesinden dolayı Samsunspor gibi ben bir tebrik göndermeyi e, gerekli görüyorum. Sonuçta futbol tek başınıza oynanan bir oyun değil. Rakibinizle oynuyorsunuz ve rakibinize eğer saygı göstermezseniz bu oyundan alacağınız keyif her zaman, her geçen hafta biraz daha azalır. Fenerbahçe iyi miydi? Hayır, bence Fenerbahçe sıkıntıları olan bir takım izlenimi verdi bana. Fenerbahçe şampiyonluk mücadelesine giderken bunlar normal olarak değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir. Her zaman şunu söylüyorum ben, diyorum ki her takımın böyle olumsuz günleri olacaktır, olumsuz haftaları olacaktır. Önemli olan o haftalarda e, camianın, özellikle taraftarın buna nasıl yaklaştığı önemli. Fenerbahçe taraftarının yaklaşım biçimi Fenerbahçe'nin bundan sonraki haftalardaki e, performansını da doğrudan etkileyecektir diye düşünüyorum. E, ben Arda kardeş, Arda kardeşleri eleştiren bir futbol insanıyım ben. Ama artık İngilizce o kadar çok ön plana çıktı ki hakemlikte. Eğer İngilizceniz iyi ise rakiplerinizden bir anda sıyrılıyorsunuz ve FIFA kort kartını bu kadar rahat takabiliyorsunuz. Ee, Arda kardeşler aslında futbolcu bir aileden geliyor. Babadan, kardeşinden futbolcu ama e, ne yazık ki Arda kardeşler bana göre e, hakemlikte belli bir seviyeyi geçemedi ve maalesef o kokartın da e, normal şartlarda üzerinde olmaması gereken bir hakem. E, şöyle bir şey. Tabii ki mesela uzatma veriyorsunuz. Kaç dakika? üç dakika, dört dakika. Elbette bu dört on beş olur, dört otuz olur ama e, eğer bir uzatma verdiyseniz Nerede düdük çalıp bitireceğinizi iyi hesaplamanız gerekiyor. Arda kardeşler bunu yapmadı. Hadi yapmadınız tamam ama size karşı bu kadar gelip de e, burnunuzun dibine kadar gelip hani hakemlere şey verilmişti ya, talimat verilmişti ya, e, sıfır tolerans diye, burnunuza dibine kadar gelip de bu kadar çok itiraz edilince oraya bir kart çıkarmamanız o zaman sizin hakemlik yetkilerinizi e, birazcık yetilerinizi daha doğrusu biraz sorgulamaya doğru gider. Ama Fenerbahçe ile Karagümrük arasındaki karşılaşmanın sonucunu etkileyeceği anlamında bir hakem kararı çıkartır mısınız? Hayır. İlk yarıda bir Crespo'ya çıkmayan sarı kart var. Doğru. Ben de çoğunlukla birlikte aynı fikirdeyim. Crespo orada bir sarı kartı görmeliydi. Fakat hani işte orada görse ikinci hareketi, o ikinci sarı kartlık hareketi yapar mıydı? Tartışma burası. Fakat bu tartışmaya hiç bizi sokmadan orman, e, normal oyun kurallarında göstermen gereken kartları gösterip vermen gereken kararları verdiği zaman sonuçta taraftar bu. Taraftar elbette bir olumsuzluk arayacak ama en azından bizim futbol insanları olarak konuşurken destekleyeceğimiz argümanlar olacaktır mutlaka. Fenerbahçe iyi oynamasa da şampiyonluk yolunda bir sıfır geriye düşmüş olmasına karşılık mücadeleyi iki bir kazandı. Ligin vasat üstü takımlarından bir tanesine karşı yaptı bunu ve ilk yarıyı bir sıfır mağlup kapattığı bir karşılaşma sonrasında yaptı. Onun için ben Fenerbahçe'nin aldığı bu galibiyetin tıpkı Beşiktaş'ın aldığı galibiyet gibi çok değerli olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ın aldığı galibiyet şu dönemde onca yokluklar arasında, Rıza Çalımbay bugün de işte o mazeretleri sıraladı. Keşke hiç o mazeretlerin üzerinde durmasa. Biz görüyoruz onları zaten hocam. Biz görüyoruz onları zaten. Onları bir kere daha böyle söylemeniz sizin teknik direktörlüğünüzün duruşuna ben yakıştıramıyorum sadece. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bunca yokluk içerisinde Samsun'dan getirdiği galibiyet çok önemli. Beşiktaş'ın lige tutunuyor. Tabii kongre sonrasında, genel kurul sonrasında ikinci yarıya nasıl bir kadroyla çıkacak Beşiktaş? Bu da çok önemli. Eğer Beşiktaş e, istediği transferleri yapabilirse yeni yönetimiyle, o zaman e, bu lige en azından e, sezon sonuna kadar liderlik mücadelesi vereceğini öngördüğüm Fenerbahçe ve Galatasaray'a karşı en önemli tehditlerden bir tanesi olarak görünecek. Bakıyorum şimdi, hemen dönüyorum e, gönderdiğiniz mesajlara. Soru varsa cevaplayacağım. Siz zaten yorumları yazıyorsunuz buraya. E, hemen dönüyorum şimdi.
Evet, e, Kemal'in bir e, mesajını gördüm. Buraya kendinize yakıştırdığınız mesajları yazabilirsiniz. Kendinize yakıştırdığınız her şeyi yazabilirsiniz. Hiç problem yok. Bir de e, başkalarının sözleriyle gelmeyin buraya. Tamam mı? Başkalarının sözleriyle gelmeyin. Benim bir sözüm varsa eleştireceğiniz, benim sözümle gelin. Benim duruşum varsa eleştireceğiniz, benim duruşumla gelin. Anlatabiliyor muyum? Anlattık ama anlaştık. Pekala. Evet. Ee, Tolik Tobleron neden diyor maç anlatmak istemediğini bu akşam çok iyi anladım. Anlatan spikerin de hayal kırıklığı sesine yansıdı. Bu penaltı da çalınmayacaksa ben voleyboldan devam diyor. <laughs> Ömer Cihat Bulut, Sports Q R'daki programı izledim. Güzel program olmuş diyor. Teşekkür ederim. Bence de güzel program oldu. Bu programı izledikten sonra Sports Q R yazın. Orada Mustafa Müjdat'la Gökhan Abdin konuğu oldum. Çok keyifli bir program oldu. Akıp giden bir yarım saat. Tavsiye ederim. Biraz daha beni anlamış oluyorsunuz böylelikle. Ee, tekrar tekrar teşekkür ediyorum yolladığınız mesajlara. Bu hafta kritik olacak. İyi sonuçlar almayı diliyoruz diyor. Evet, bu hafta gerçekten de Konferans Ligi'nde ve Şampiyonlar Ligi'nde çok kritik maçlar var. Ben Fenerbahçe'nin herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Galatasaray'ın da final maçına çıktığını göreceğiz. Çarşamba günü Manchester United karşılaşması Avrupa'da en azından ilk aşama için bir final mücadelesi olacak. Kazanırsa eğer Galatasaray Avrupa'yı garantiliyor. Sonra artık Şampiyonlar Ligi'ne bakacağız. Bir sonraki Şampiyonlar Ligi haftasında bütün takımlarımıza yürekten başarılar diliyorum. İki takımımız açısından da baktığımda e, bu haftaki karşılaşmaların e, çarşamba ve perşembe gününe yeterli olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar e, problemli olsa da. Ee, soru varsa cevaplayacağım. Evet, Suat Güler'den bir soru gelmiş. Fenerbahçe'deki bu oldum olası panik havasının sebebi nedir diyor. Ee, herhangi bir sebebi yok. Yani panik havasını birazcık da insanlar kendi kalplerinden görüyorlar. Belki de futbolcuların içinde öyle bir panik yoktu. Ama gol geldikçe, Karagümrük gol geciktikçe, Karagümrük bir sıfır öne geçtikçe o paniği belki de taraftar kendi içinde yaşıyor. Sahanın içinde belki bir şey yok. Ona bakmak lazım ama Fenerbahçe'nin oyun eksiği var mı? Var. Neden kaynaklanıyor bu oyun eksiği? Birincisi savunmadan öne çıkarken, ön tarafta pas bağlantısını yaparken ve kanatların yeteri kadar işlemediği zaman, bir de girilen gol pozisyonları değerlendirilemediğinde, e, rakibin de öne geçtiğinde her maç sıkıntılı olur. Önemli olan bu sıkıntının üstesinden gelebilmek. Fenerbahçe bu sıkıntının üstesinden gelmekle bir alkışı hak etti. E, çok güzel bir şampiyonluk mücadelesi izliyoruz aslında Fenerbahçe ile Galatasaray arasında. Hatta onlara Beşiktaş ve Trabzonspor da katılacaktır. Adana Demirspor her takımın zor geçtiği, Kayserispor her takımın zor geçebileceği maçlar. Ama biz bunun tadını bir türlü çıkartamıyoruz. Maalesef çıkartamıyoruz. Çünkü artık sonuca ve kazanmaya öyle odaklı bir toplum olduk ki işin oyun tarafını tamamıyla unuttuk maalesef. Hepimiz. Ee, Mustafa Dilek, abi bu lig nasıl düzelir? Yetti artık saçma sapan kararlar. Hangi takım olursa olsun vallahi bıktık diyor. Vallahi e, bıkmak çözüm değil Mustafa. Bıkmak çözüm değil. Yani çözümü birlikte bulacağız. E, fakat yakın zamanda futbolumuzun o kronik problemlerine, kronik hastalıklarına çözüm bulacakmış izlenimi yok bende maalesef. O yüzden de tribünlerde seyirci sayısı giderek azalıyor. Ekran karşısındaki seyirci sayısı giderek azalıyor. Hatta mesela çok e, özel kanallar, YouTube kanallardaki izlenme oranlarına, izlenme sayılarına baktığımız zaman onlar bile bazen çok tatmin edici olmayabiliyor. Hani rekabet var abi, o yüzden e, televizyon programları bu kadar ilgi görmüyor desen, YouTube'a bakıyorum. YouTube'dan da artık yavaş yavaş böyle futbol maç sonrası yayınlarının e, çok e, niteliğinin azaldığını görüyorum ben. Maalesef öyle. E, bunun için öncelikle tabii kaliteli futbol göreceğiz içeride. E, yet- yeterli seviyeye ulaşmış hakemler görmemiz gerekiyor ve doğru yönetilen bir futbol görmemiz gerekiyor. Her ne kadar futbol doğru yönetilse de mutlaka e, kazanmaya odaklı bir mücadele olduğu için sesler çıkacaktır, çatlak sesler çıkacaktır ama önemli olan arkasında durabilecek güce sahip olmanız. Yani mesela bugün hakem hakkında eleştiri yapılabiliyor. Yapılacaktır da. Ben hakemin arkasında durabiliyor muyum? Yani objektif gözle bakan e, futbol adamlarından bahsediyorum. Objektif bakacaklar ve diyecekler ki abi hakemi sen haksız yere eleştiriyorsun. Mesele bu. Yoksa her mağlup olan önce hakem diyecek. Ben hakemi destekleyebiliyorsam yapmayın abi bu kadar da değil diyebiliyorsam sorun çözülüyor demektir. Ama e, ne yazık ki sonuna kadar ya hakemler insandır, hakemlerin e, üstüne bu kadar gitmeyelim diyenler bile artık yok diyorlar. Ben artık bu hakemlere kefil değilim. Maalesef. Düzeltme yolunda da ben bir umut da görmüyorum doğrusunu ister. Hakemlerin eğiticilerinden başlıyor artık eleştiriler. Hakemlerin hakemleri eğitenleri eleştirirsen hakemlere ne yapacağız? Maalesef. Üzgünüm.
Evet, aslına bakarsanız böyle karşılaşma sonrasında çok da dolu dolu anlatacağım şeyler yok. Bu akşamki mücadeleler sonrasında sadece bir kere daha özet geçmek isterim. Beşiktaş için bu dönemde, Beşiktaş için bu dönemde nasıl futbol oynadığı değil, aldığı sonuçlar önemliydi. O yüzden ben Beşiktaş'ın ortaya koyduğu futbola bakmıyorum bile. Bu kadroyla, bu şartlarda Samsun gibi deplasmandan gelen galibiyet çok değerli. Samsunspor düşme endişesi yaşayan takımlardan bir tanesi ve e, zorlu bir deplasman. Bir de hava koşulları da var. Onun için Beşiktaş'ın aldığı galibiyet çok önemli. Rıza Çalımbay ikide iki yaptı. Bakalım nasıl bir kongre süreci yaşanacak, kim başkan seçilecek, artık gözler biraz o tarafa doğru çevrildi. İkincisi Fenerbahçe. Evet, eksiklerim var. Beka yok, Djiku yok. Ön tarafta Fred gibi seni öne taşıyan bir isim yok ama daha da önemlisi şu. Sen bu eksiklerle taraftarının karşısında oynadığın Karagümrük karşılaşmasını kazandın mı? Kazandın. Sadece bir defter al ve yaz. De ki kazandık ama şu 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 eksiğimiz vardı. İşte e, geriden ön tarafa doğru çıkış, ön tarafta pas bağlantısını kuracak futbolcular, kanatlarda yer alan isimlerin performansı. Mesela Tadic ilk yarıda hiç yoktu. Biraz kıpırdanınca Fenerbahçe'nin nasıl sonuca gittiğini görüyorsunuz. Szymański keza öyle. E, perde açıldığı zaman, gol perdesi açıldığı zaman Fenerbahçe'nin oyunu başkalaşıyor. Ama e, geriden gelerek kazanmış olması da bence değerliydi Fenerbahçe'nin ama bu futbol mazereti bence yok. Ama hangi mazereti koyarsan koy ortaya bu futbolun daha iyiye doğru gitmesi gerçekliğini değiştirmiyor benim için. Umuyorum çarşamba günü Manchester United, perşembe günü de Fenerbahçe ve Beşiktaş e, galibiyetle ayrılırlar Avrupa'dan. E, önümüzdeki haftalarda daha fazla futbol konuşuruz. Hakemleri şöyle biraz daha geri plana atarız. Biraz daha öfkemizi bastırırız. Biraz daha taraflı bakmaktan vazgeçip futbol tarafından bakmaya başlarız. Benim tek arzum, tek dileğim budur. Her birinize izlediğiniz için ayrıca teşekkürler. Son bir defa daha şöyle göz atıyorum. Ee, evet, siz söylediğim gibi her türlü e, yorumu yapmışsınız zaten. Sadece Arda kardeşler için şunu bir kere daha ilave etmek isterim. E, Arda kardeşlerin sonuca etkisi yok dedim.
Arda kardeşlerin futboldan gelen bir aileye karşılık o kokartı e, çok da hak eden bir yönetim sergilemediğini düşünüyorum dedim. Arda kardeşlerin yeterli bir hakem olmadığını söyledim. Dim dim dim. Ama e, hakem mi? Bu akşam en az konuşulması gereken kişi hakem. Anlatabiliyor muyum? Sonuç itibariyle. Hep hakeme yöneldiğiniz zaman, hem hakem üzerinden oyunu okumaya çalıştığınız zaman, işte o zaman biraz önce bir arkadaşımızın yazdığı gibi maçı bırakıp artık böyle başka tarafa doğru, sorunları başka tarafta arıyorsun. Arama. Önce içine bak, sonra hakemi zaten konuşacağız. Bunu anlatmaya çalıştım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.